Hayattan öğrendiğiniz bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Zamanın herkesi haklı çıkardığını.
Hayattan ne öğrendim? Hayattan öğrendiğim tek şey var, biri varmış, biri yokmuş misali. Bir gözümüzü açtık dünyaya geldik, bir gözümüzü kapattık ve bir dünyaya gideceğiz.
Şüpheleniyorsam gerçek olacağını öğretti.
Hayat bana kimseye fazla güvenmemeyi, bir de yani biriyle fazla mutluysan eğer ondan şüphe etmeyi öğretti.
Herkese güvenmemeyi.
Hayatta en çok kazık yediğimizi öğrendik. Zamlardan, kiralardan, mazottan, yakardan, alışverişten. Ya pazarda alışveriş yapamıyoruz. Nasıl olacak?
Küçük önemsiz şeylere üzülmemek, takılmamak.
Kimseye güvenmemeyi.
İnsanların her zaman dürüst olmadığını öğrendim. Yani ben insanlar ne derse inanıyordum ama yalan söyleyebiliyorlarmış. <laughs> Herkes kendine benzetmemek lazım.
Ailemden başka hiç kimseyi ön plana koymamak.
Kimseye güvenmemeyi.
Hayattan hayatı öğreniyorsun. Yani her şeyi tecrübe kazanıyorsun. Ne bileyim. Hilekarlık, kazanç, girişim, yaşam, aşk, her şey. Her şeyi öğreniyorsun yani.